Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Hira'ya masum olduğunu söyledi ve Orhun Hira'nın masumiyetini ispat edeceğini de söyledi. Eda, Zeliş'e istediği parayı vermeyerek bizim için güzel bir şey yaptı. Tüm umudumuzu Zeliş'e bağladık. Orhun videoyu bulsun ve Hira'nın masum olduğu bir an önce ortaya çıksın. Perihan ve Eda konağın sahibi gibi daha fazla salına salına dolaşmasın. Bu yılanların defolup gitme zamanı geldi de geçiyor. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nurşah bizi yanıltmadı. Nurşah Hira'nın katil olduğuna inanmadı. Kenan ise Harika'nın Meryem'e söylediklerini duydu. Harika'nın Vuslat'a böbreğini vermediğini Kenan yakında öğrenecek. Belki de Raşit ilk defa bu konuda işe yarayacak. Orhun Zeliş ile temasa geçecek ve para karşılığında videoyu almak isteyecek. Eda Orhun'u gerçekten çok hafife alıyor. Bilgisayarın su ile temas etmesi ve videodan bir yabancının haberi olması Orhun'u elbette şüphelendirecek. Orhun'un elbette aklına ilk gelen isim Eda yılanı olacak. Ama Hira çok üzgün ve Hira ne yapacağını, ne düşüneceğini bilmiyor. Saadet Hira'yı yanına çekmek için bu olayı kullanmak isteyecek. Afife ise Hira'ya zarar vererek intikam almak istiyor. Hira masum olduğu ispat edildikten sonra yine de üzülecek. Bu hayatta Hira'nın payına hep gözyaşı ve maalesef acı düşecek. Çünkü Orhun Hira'nın güvenini kırmış olacak. Ama Hira Ali için konakta kalmaya devam edecek. Afife'nin, Eda'nın ve Saadet'in tüm planlarını Orhun tek tek bozacak. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.